Arkadaşlar merhaba. Matematikteki mutlak değer konusuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Teorem bize diyor ki mutlak değer içindeki a eksi b eşittir mutlak değer içinde b eksi a'ya. Biz buradan ne anlıyoruz? Neyi bilmemiz gerekiyor? Öncelikle şunu söyleyeyim, bu önemli bir teorem ve nereden geldiğini bildiğimiz vakit birçok sorunun da anahtarını açmış olacağız. Şimdi teoremde a ve b sayıları var ama a ve b'nin değerlerini bilmiyoruz. O zaman birinci durumda a küçük b olsun. Bu durumu inceleyelim şimdi. A küçük b yazdığımız vakit şu ifade, yani a eksi b ifadesi a daha küçük olduğu için eksi bir ifadedir. Ama biz biliyoruz ki eksi ifadeyi mutlak değer dışarıya artı olarak çıkartır. O zaman biz bu ifadeyi eksi ile çarpacağız. Yani a eksi b'yi eksi ile genişlettiğimiz zaman b eksi a ve diğer ifade b eksi a demiş. Bunun da içi şu durumdan dolayı artı olur ve aynen çıkar. O zaman şu iki durumda b eksi a ilk durumdan geldi ve b eksi a eşitliğin sağ tarafından geldi. Birbirine eşit olduğunu görüyoruz. İkinci durumda ise b küçük a'dan diyebiliriz değil mi? O zaman da eşitliğin sol tarafı yani a eksi b, b daha küçük olduğundan dolayı pozitif değer, yani dışarıya aynen çıkar. Eşitliğin sağ tarafında ise b eksi a ifadesi negatif değer alır. Dışarıya eksiyle çarpılmış halde çıkar. Yani a eksi b. Buradan da a eksi b eşittir a eksi b olduğu açıkça görülüyor. Üçüncü durumda ise a b'ye eşit olur. Burada da açıkça görünüyor ki a eksi b ifadesi Ve B eksi A ifadesi 0 olduğundan değer 0'a eşit olur. Şu 3 durumdan başka durum yazamayacağıma göre bu da bize gösteriyor ki A eksi B eşittir B eksi A yazabiliriz. Teoremin nereden geldiğini de öğrendiğimize göre aşağıdaki soruyu cevaplayabiliriz. Soruda mutlak değer içinde eksi 7 artı mutlak değer içinde kök 3 eksi 1 eksi mutlak değer içinde 1 eksi kök 3 ifadesinin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Eksi 7 mutlak değer dışına 7 olarak çıkar. Artı kök 3 eksi 1 eksi 1 eksi kök 3 değerleri var. Ben şu ifadeyi şu teoremi kullanarak kök 3 eksi 1 şeklinde yazabilirim değil mi? O da eşittir 7 artı kök 3 eksi 1 eksi kök 3 eksi 1'den sadeleşti ve sonuç 7'ymiş. Teoremleri ispat etmeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sıradaki teorem A çarpı B mutlak değer içinde eşittir mutlak değer içinde A çarpı mutlak değer içinde B eşit olduğunu söylüyor bize. Bu teorem bize verilir. Kitaplarda verilir ama hiçbir zaman ispatı yapılmaz. Ne kaynak kitaplarda ne ders kitaplarında. Ha gerek yok derseniz o konuda haklı olabilirsiniz. Çünkü bu ispatı yaptıktan sonra gerçekten ispat etmeye gerek yok diyebilirsiniz. Yine de bilin diye aklınızın bir köşesinde olsun diye bu videomda bu ispata değineceğim. Öncelikle A ile B'nin birbirleri arasındaki durumunu öğrenmem lazım. Toplam 5 tane durum ortaya çıkar. Birinci durumda A ile B sıfırdan küçük olur. İkinci durumda A ile B sıfırdan büyük olur. Üçüncü durumda A ile B sıfıra eşit olur. Dördüncü durumda A küçüktür 0, B büyüktür sıfırdan olur. Ve son durumda, yani beşinci durumda ise B küçüktür 0 ve A büyüktür 0 olur. Öncelikle ilk duruma bakalım. İlk durumda mutlak değer içinde A çarpı B neye eşitmiş? A çarpı B negatif sayı olduğu için negatiflerin çarpımı pozitif yapar. Bu da dışarıya aynen A çarpı B olarak çıkar. Peki eşitliğin sağ kısmı A çarpı B'ye bakacak olursak negatif, negatif. Yani dışarıya eksi de çarpımı ve dışarıya eksi de çarpımı çıkar. O da eşittir eksilerin çarpımı A çarpı B. İlk durumda ikisinin de eşit olduğunu ispat ettik. İkinci duruma gelecek olursak mutlak değer içinde A çarpı B, ikisi de pozitif, çarpımları da pozitif olur. O da eşittir. Aynen çıkar A çarpı B. Mutlak değer içinde A çarpı mutlak değer içinde B ise ikisi de pozitif olduğundan aynen çıkar A çarpı B. Yine eşit olduğunu ispat etmiş olduk. Üçüncü durumda ise gördüğünüz üzere A çarpı B eşittir mutlak değer içinde A çarpı mutlak değer içinde B, o da eşittir 0 olduğu görülür. Dördüncü duruma geldiğimizde ise durum biraz farklı. Hemen yazalım. A çarpı B neye eşit? A negatif, B pozitif bir sayı. Yani içerisi negatif olur. İçerisi negatif, negatif ise eksi ile çarparız. A çarpı B, yani o da eşittir eksi A çarpı B. Eşitliğin sağ kısmı ise mutlak değer içinde A çarpı mutlak değer içinde B. Burada A negatif, B pozitif, yani eksi A çarpı B, o da eşittir eksi A çarpı B. Bunları eşitliğini ispat ettik. Son durumda ise A çarpı B mutlak değer içi yine eksi ile artının çarpımından negatif. O yüzden eksi A çarpı B, o da eşittir eksi A çarpı B. Ve son olarak A çarpı B, o da eşittir. Bu sefer bu pozitif, B negatif, A çarpı eksi B'den eksi A çarpı B. Bütün durumları incelediğimde soldaki ifade ile sağdaki ifade her zaman eşit çıktı. Demek ki mutlak değer içinde A çarpı B eşittir mutlak değer içinde A çarpı mutlak değer içinde B yazılabilir. 5 durum dışında başka bir durumla inceleyebilir miyiz? Hayır. İnceleyebildiğimiz bütün durumlara baktık. O zaman soruya geçebiliriz. Soruda x'in sıfırdan küçük olduğunu ve y'nin sıfırdan büyük olduğunu vermiş. Buna göre 2x eksi 2y bölü x artı y mutlak değer içinde ifadesi neye eşit? Şimdi paydanın üstüne baktığımızda 2x eksi 2y var mutlak değer içinde. Burada 2'yi dışarı alabiliriz. Şu kuralı kullandım. Dikkat ederseniz 2'yi dışarı alabilirim. Yani 2 çarpı X eksi y mutlak değer içinde bölü mutlak x artı mutlak y. O da eşittir. Bir önceki videomda hatırlayacaksınız. Burada x daha küçük, y daha büyük. O yüzden şu ifadenin içerisi eksi olur. Yani eksi de çarparsak dışarıya çıkartırız. Y eksi x. Payda değilse x negatif, eksi alır başına, artı y aynen çıkar. O da eşittir 2 çarpı y eksi x bölü aşağıda da y eksi x var. Pay payda sadeleşti. Cevap 2 kaldı. Kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.